Tuna biliyor. Nasılsın abi?
Oh.
Özlemişiz.
Tabii ki baba.
Ne haber?
Ali abi. Kolay gelsin.
Canlıdayız şu an. Vallahi.
Gel abi.
Ali abi.
Vallahi canlıyız. Nasılsın baba?
Abi.
İyiyim, sağ olun.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Fotoğraf çekinebilir miyim?
Selamünaleyküm. Nasılsın?
Tabii baba.
Gel abi çay içelim.
Hamdolsun. Eyvallah baba. Selamünaleyküm.
Geldik ha. Hadi geçelim.
Geldik geldik gel.
Gel Mesut.
Ne haber?
One face.
Kolay gelsin.
Tuna neredesin?
Merhaba.
Eyvallah baba.
Hoş
Gel baba.
Gel baba.
bulduk abi, ne haber? İyidir,
Tabii ki kral.
Merhaba.
sizi sormalı.
Şey şura daha mı serin olur cam kenarı sana?
Neredeyiz?
Şöyle yapayım.
Yoksa?
Gelin.
Bence şuralar falan daha iyi ya.
Daha mı iyi?
Eyvallah baba.
Tamam öyle yapalım. Sen nerede rahat olabilirsin?
Gel baba.
Hoş bulduk, merhaba. İyi, sen nasılsın?
Zıva zır.
Selamünaleyküm abi, hoş bulduk. Ha, çek abi. Gel baba.
İyi geceler.
Peki kral, SSK'nın anlamı nedir?
Hoş bulduk hocam. Baba ne haber? İyidir, seni sormalı.
İyi çalışıyor abi.
Kolay gelsin hocam.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Bir resmi çekilelim mi abi?
Çekilelim.
Neredeyiz?
Nevzat abi.
Tuna nereye geçelim?
Abi şöyle bak, şu arkalara geçelim ya.
Dükkan boş ya.
Ben daha kalabalık olur sanıyordum ya abi.
Afiyet olsun cümlemize abi. Selamun aleyküm.
Aa, eyvallah eyvallah.
Tabii baba.
Tuna baba her yer senin.
Şöyle geçelim ya.
Mesut Canlı var ya.
Tuna neredeyiz?
Selamun aleyküm.
Böyle geçelim abi.
Ha geçelim. Geç istediğin gibi.
Ben şöyle otururum dışa doğru. Oh.
SSK mı?
Hadi bakalım ben.
SSK.
Ha?
SSK gider.
Mesut'un mikrofon gitti.
Ah.
Müslüm mikrofon mu gitti?
Geldi mi Mesut'un mikrofon? Hey chat. Mic GG Mesut.
Sesimiz iyi gayet.
Okey miyiz?
Geldi. Evet. 20 bin olduk öncelikle bir bismillah onu söyleyelim masaya oturtalım.
20 bini bir kutlayalım güzel yayık ayranla.
He ya güzel bir SSK ile falan bir şeyle.
Ayranımız var değil mi usta? Do we have ayran?
<laughs>
Arabanın kapıyı açık bırakıp gittiler ya, orada koptum Tuna.
Yok yok kapattık.
Ben de koptum orada. Harbi sinirlendim ama.
Berk ne içiyorsun?
Orada geliyorlardı bana.
Bu saatte.
Sen sinirlenme. Bir şey olursa söyle, biz çözelim.
Rahat ol kanka. Sen gerile biz hallederiz.
Biz çözelim ne olur.
Vallahi geldik ha. Sana bir şey diyeyim mi?
Geldik abi.
Biz buraya geldik.
Geldik daha önce. Yok.
Geldik geldik.
Gelmişizdir abi. Gelmişsinizdir.
Geldik mi? Bak biz çok seri yalan söylüyoruz ha. Bizi uyarmazsanız devam ederiz.
Ayran mı kola mı? Ya da kapi vişne mi?
Su içerim ben ya. Su içerim.
Biz evde vişne suyu mu içtik?
Ne içtiniz siz?
Evet.
Şerbet miydi o?
Vişne suyu.
Vişne suyu, vişne suyuydu ya aynen demesin.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Onlar suyuydu. Hepiniz dikkatsiz insanlarsınız.
Allah Allah, ne hikmetse bir canlı yayında dimes içtik be.
Abicim servise başlayalım mı?
Olur abi. Ne yiyorsunuz?
Olur abi.
Açıyorum o zaman.
SSK dediniz o kadar.
SSK tamam olur olur.
Tamam.
Abi
Bir buçuk duble.
Oo.
birer tane alalım bence abi.
Evet bence de ya.
Şimdilik birer tane.
Bak chat kendi haklı gururunu yaşamak istiyor. Diyorlar ki deminden beri evde olsa max
Tuna abi şimdi telefonu mu?
Fırınlanmış mı yesek ya?
2K'ydı, 25 bizim hakkımız diyorlar şu an.
Oraya mı?
Tamam, bu da şu demek oluyor, bir daha eve gidenin.
Yok.
Bir daha eve gidenin.
<laughs> Buradan çıktık abi, mekan mekan geziyoruz o zaman.
Beyler yayını beğenelim.
Buradan bir de sana gidiyoruz, sen de kalıyoruz.
E, tamam.
Plana bak baba ya.
<laughs>
Ne içiyoruz abi?
Kola, Fanta, Sprite.
Eyran ne var?
Eker kapalı.
Kapalı var.
Evet.
Ben eker içerim. Ben bir videoda yalamıştım onları. Canlıda da yalayayım. Belki bir reklam kampanyası alırız. Ben eker içerim kral.
Tamam.
Diyet kolan var mı abi?
Diyet kolam var.
Zero mu diyet mi?
Diyet.
Süpersin.
Tamam.
En soğuğundan rica edeceğim.
Tamam. Tuna abi.
Soğuk su var mı ya?
Yap var. Dolaptan getireyim.
Olur, ben bir soğuk su alayım.
Tamam. Şimdi 4 tane SSK.
Bak 30K olsun hadi hadi. Olmasa da problem değil.
Ben de diyet kola alayım.
Ama sitem
Periskop yayını değil mi?
<laughs> Ya.
etme. Sitem etme. Güzel diyet kola alabilir miyim diyeceksin.
Alabilir miyim diyet kola?
Çinçine gece sokak lezzetlerine bekliyoruz nasipse.
Teşekkür ederim.
Bütün uzuvlarımız tam eve dönebilir miyiz kral Çinçin'e gitsek şimdi?
Çinçin dağıldı ya artık.
Tamam
Öyle mi?
Evet, eskisi gibi değil
yani topuk falan.
Bitti mi
Sovyet çinçin mi?
artık ya.
sıkıntısı Çinçin'in?
Yok kadar sıkıntılı bir yer değil.
<laughs>
Hadi ya.
Bu neydi abi?
Cacık.
Ama bak şimdi trip atar gibi söyleme.
Bana bunlar?
Bu neydi cacık?
Abi cacık seversin ya.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Şimdi o Aspava'yı yıkarlar şakasını yapsana
Uğraşıyoruz işte, baksana.
Şimdi ben 4 tane tek SSK yapıyorum abi.
Mesutcan.
Olur abi.
Tamam. Devamını sonradan söylersiniz.
Nasıl istersen.
Blood her an ben bir bağı kuralıyım şakası yapabilecek gibi duruyor. Moruk
Yapmıyorsun değil mi?
Yok yapmadım.
sakın.
Ankaralıyım şakası yapmadım artık ya.
Moruk sakın.
Yeter ya.
Ama çok o şakayı yapmaya müsait gibisin. Kaç kişiyiz şu an?
24 bin kişiyiz şu an.
Hadi ya.
24 bin kişi. Ekran görüntüsü alır mısın?
Niye abi, inandıramayacak mıyız
Maşallah.
Hazır 24 bin kişiyken buradan da sevgilime onu ne kadar çok sevdiğimi söylemek zorundayım.
insanlara? Ya sen var ya.
Abi söyleyeceksin. İnsan sevdiğini Ankara'da olsa söyleyecek yani.
Ben de
Aynen öyle.
gelecek sevgilime onu ne kadar çok sevdiğimi söylemek istiyorum.
Ben de buradan sevgilime sevdiğimi çok yolluyorum.
İleriye bir not.
<laughs>
Sen de erkek arkadaşına bir şey demek ister misin? <laughs>
Bak, sabahtandır oynuyor ya ondan. Yok ben kimseye bir şey söylemiyorum ya.
Bak az önce dedim ki Bulu'da bu ne dedim, böyle yaptı.
Gerek yok.
Cacık. Böyle mi olduk be?
ABM trip atarsın.
Arada trip atarım ben ya.
Şu an bu arada meşhur Gülçimen'deyiz ha.
Evet, evet.
Meşhur Gülçimen'deyiz.
Kral 30K'ya dışarıda bir horoz taklidi gelir mi diyorlar.
Abiyle hemen sözleşmemizi yapalım. 360 kampanya. Ha?
30K'ya burada horoz gelir mi diyorlar. Evdeki kesmedi diyorlar.
30K'ya burada gelir.
Evet.
Burada Oroz da gelir. Burada Galerici Yusuf da gelir.
Değil mi?
Herkes eşine, dostuna, annesine haber versin.
Ama paket olur ya abi.
Allah çok istediler geldik. <laughs>
Vallahi kağıtta elle yenirse daha lezzetli olur diyor.
Ben ama daha kalabalık bekliyordum ya burayı.
Ama Ramazan'dan dolayı biraz sakin. Ondan dolayı abi.
Ha. Abi şu tereyağlı patates olay.
Vay ön.
Aynen.
Olay derken Sancha Kakose tarzı mı?
Yıkılıyor, yıkılıyor.
Olay. Bakalım hemen.
Eyvallah. Sağ olasın.
Çiğ köftenin üstünde ekstra bir acı şov var sanki. Ha, ne diyorsunuz?
Çiğ köftenin üstünde mi?
Ha?
30 binin hatırına bence çiğ köfte patlat bir tane basur masur onu.
<laughs> Çok sıkıntı çıkar ama ya.
Ama evde Orkun Işıtmak Scoville acısı var. Milyon Scoville.
Niye denemedik?
Saçmalama. Benim evimde de var. Senin eve olamadı mı?
İsterseniz verebilirim abi.
Bu gece 40 bin olsun bu yayın.
Ben yiyemem.
Acıyı osurtana kadar yerim.
Yapma abi. Abi en son.
40K'da tamam sen yiyorsun o zaman.
Bak en son Orkun'un videosunda da böyle gaza getirdin bizi.
Senli benli siz diyeceksin.
Peki siz
Doğru doğru bu arada.
Siz diyecek. Biz sana geldiğimizden beri siz diyoruz.
Hele Ankara'dayız.
Ben bir story daha atayım hepsini. 40K'da.
Ben 40K'ya
Oğuzhan Uğur güya söz vermişti Soba Podcast'te Ankara turunu beraber yapacağız diye. Niçin yanınızda değil?
Oğuzhan Uğur bize sayı gecesi düzenlesin.
Ha, buralardadır o da ya. Külliyede falandır.
Bizim sayı gecesi ne oldu? İptal oldu ya.
Katılacağımız mı?
Yo hayır, bize olan sayı gecesi. Bize sayı gecesi düzenlense gelir misin?
Geliyorum abi.
Müsait olursan bekleriz tabii ki.
Tuna seni yorduk mu bugün ya?
VIP'de ama şey lazım, bileklik.
Estağfurullah, ben çok keyifliyim ya.
Öyle mi diyorsun ya?
Öyleyim abi.
Berk siz de söylesenize.
Ah.
Mesut espri yap. Lan öyle olur mu? Çiğ köfte şakası yok ki hiç cebimde ya.
Anlık seyirci 40 bini görsün, Orkun'un acıyı denemeye gideceğim.
Harbi mi diyorsun?
Kaç milyon Scoville?
1 milyon skor.
Problem değil.
1 milyon ne ki lan?
Uzun bir aradan sonra 1 milyon Scoville.
Sen 1 milyonu 2 sene önce kulağına damlatıyordun.
Hayda. Bu ne abi?
Mantar.
Mantor.
Aynen.
Açmaz açmaz.
Biz evde hiç yemek yememişiz ki. Burada bayağı yiyoruz.
Tuna'yı sinirlendirdiniz.
Eyvallah abi.
Öyle diyorlar bak.
Buraya koyabilirsin.
Ben daha dün arabaya sinirlendim. Sizi şey değil.
Arabaya niye kızdın?
Eyvallah abi.
Kapıyı açık bıraktılar abi. Bıraktınız. Kim bıraktıysa.
Hangi taraf?
Abi buzlu bardağın var mı ya?
Ön taraf.
Ya buzun var mı?
Yok. Önde kim oturuyordu lan? Hadi.
Oh.
Çok.
O da olur. En soğuğu varsa.
Oh.
Şişe mişe de olur, her şey olur. Soğuk olsa yeter.
Bak Aspava'nın şerefine Aliço gelsin diyorlar ya.
Arabada geldi. Aa, bak ben de diyorum ki 40 binin şerefine ben
Yarım ağız geldi ama yarım ağız.
Aliço ile beraber acı.
40 binin şerefine
Çok moruk. O mantarmış lan bu. Ben bunu et diye attım ağzıma.
Hı.
acıyı dikeceğim diyorum. Sen yedin mi acıdan?
Yedim abi.
Nasıl?
3 damla acı ya. Bayağı acı yani.
Kaç para o?
Parası bilmiyorum ki. Oh.
Ali abi acı biber ye 1K hemen atıyorum.
Hangisinden? Süs biber mi?
Süs biber var mı? Bilir ha.
Eyvallah. Oo, baba. Baba kok sinirli, baba kok hayran. Baksana şunun soğukluğuna.
Kadir Hoca dayağı yiyor diye bir
Bu iyiymiş.
Bakayım. Bayağı iyi.
Sen de baksana be.
Ben baktım, teşekkür ederim.
Soğuk mu değil mi diye.
Gel bakalım.
Bak aynı çağrı bir daha geldi. Ali abi acı biber ye 1K atıyorum. Bu devirde 1K Allah canımı alsın hiç fena bir para değil.
Beyler. Furkan abi süs biberin var mı? Ne oldu?
İstanbul'a kadar kapatmayın. Olmaz. Manyak mısınız? Kanlı bıçaklı. Bizden nefret edersiniz.
İstanbul'a şu an anlık kaçız?
24 bin.
Bunu ikramımız şöyle ortaya veriyorum. Yemekleriniz gelene kadar hemen çatallayabilirsiniz.
Eyvallah.
Bu SSK değil ama değil mi kral?
Bu beyti.
Beyti.
Süs biber abi.
SSK'nız hazırlanıyor 4 tane.
Bu beyti.
Bu beyti.
Ligdeyim abi.
İsmi neydi arkadaşımızın?
Hatırlamıyorum da o vermezse ben vereceğim. Ayıp olur yoksa.
Elden mi?
Yok üstümde nakit yok da 1000 liran bende. Söz. Çetin benim her şeyimdir. Onların yerine ben ne diyorlarsa yaparım.
Oo. Chat.
40K'ya şişeye otur. Yeminle zorlar gibi duruyor.
Tamam içsin, otur hemen.
1000 lira. 1000 lira nerede? Bir çay için gençler benden. 450 lira çay ne kadar lan 450 lira?
Buradan da şehir şehir gala gala gezeceğiz ha, hazır olun.
Eyyo ben o şakayı yapmıştım ki ama 3 saat önce.
Ne zaman yaptın? 3 saat önce.
Tuna gitar çalarken tam onun o donların çekmece var ya.
Oho. O gitarın riffinde kaynadı o şaka. Bu ikram olan neydi abi?
Beyti abi.
Ya buranın ikram kültürü çok enteresan ya.
Evet ya bu arada
Özel ama.
Allah razı olsun abi.
Beyti Engin vardır tiyatrocu, bilir misin Ali abimiz?
Senin rol arkadaşın değil miydi?
Evet ben eskiden kendisiyle oynamıştım.
Beyti de çok iyi lan.
Mesut bir anda ahlar mısın? Fetişem var galiba sana karşı.
500'e ağlarsın bence.
Moruk edep lan, biraz edep takınalım arkadaşlar, böyle olmaz.
Bizim yayın arabası orada mı?
<laughs>
Su vermişler bana. Eyvallah.
Tabii tercih ettiğin bir marka var mı? SSK'ları bekle. Vallahi geldi bu arada. Vay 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 vay.
Beyti nasıl?
Çok iyi. Her şey çok iyi şu an.
Buyurun.
Eyvallah abi.
Afiyet olsun abi.
Eyvallah.
Bir yandan da sahur yapıyoruz.
Afiyet olsun.
Abi Beyti'yi normalde hayatta ikram vermezler diyorlar, doğru mu?
Tabii size özel değil mi abi?
Vallahi <laughs> harbi mi?
Tabii parayla veriliyor bu. Başka bir isteğiniz arzunuz var mı abi?
Canın sağlığı abi.
Tamam abi.
Eyvallah abi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
250'ye ahlanır demiş. Oğlum milletin içinde nasıl yapayım şimdi burada? Bir ufak yapayım öyle ol. Yeter mi bu kadar?
Ankara'ya gelip Aspava yemeden dönmek biraz hainlik olurdu.
İyi oldu ya geldiğimiz. İyi oldu abi.
500 geldi mi?
Yaptım istedik ya. 250 geldi. 250.
Tuna bak artık şey diyor, iyi, iyi oldu geldiniz, ne zaman siktir olup gideceksiniz. Artık o moda geldi Mesut.
Yok be.
Mesut sen ye 2K moruk, ben yiyemem. Ben yersem of çok büyük sıkıntı çıkar.
Kadir Hoca sen yedin mi? Bulut be.
Kadir'im gel sana yedirelim. Tıpkı videolardaki gibi. Abim Kadir'e sen yedir abim.
Buludum be. Bu arada bulut mu bulut mu?
Blood abi.
<laughs>
Blood. Green Park'a gidin Mesut. Herkes niye Green Park diyor? Neci orası?
İyi akşamlar abi, afiyet olsun. Aa Behzatçı.
Eyvallah baba.
Aynı tekrar deriz. Ama kamerada görünmesin ne olur.
Aman adamları çekme.
Set mi vardı?
Vardı, yarın tekrar var.
Vallahi. Kolay gelsin. Başkana selam.
Vallahi içimizden geçti gelmek ama nerededir falan diye. Herkese sevgiler, saygılar. İyi çalışmalar.
Eyvallah.
Abi yarın Didem Soydan sahur keyfi. Didem'le bir yayın gelecek. Hem de Didem Soydan'ın evinde gelecek. Konuştuk ama yok, Ramazan'dan sonra gelecek.
Ama sahur keyfi değil. Onu özellikle Ramazan sonrasını aldık.
Hepimiz daha oksijeni seviyoruz. Ben D vitamini almayı seviyorum. Hava falan güzel. Ne gerek var ki?
Evde çay mı be?
Olur abi.
Ama ufak ufak şey diyorsun. Hadi bir siktirin gidin ya artık yedin Aspava'nı.
Bu arada burada çok çay çok iyi. Buranın çok bayağı iyi.
Ha eve gelmeyelim yani.
Gel lan. <laughs>
Bir daha adamın evine gitmeyeyim zaten. Çok ayıp ya. Ben bayağı utanıyorum ya.
Öyle mi diyorsun?
Ne olacak be?
Ben normal arkadaş evlerine gidince de evde böyle aileleri olunca çok utanıyorum. Şu an 25 yaşına geldim.
Niye? Ben her gün sana geliyorum. Senden utanmam mı lazım?
Benim evde anam mı var?
Ne alakası var?
O zaman utanman lazım. Ben annemle kalsam seni evime çağırmam, yemin ederim.
Sebep?
Öyle.
Değişik bir adamsın Mesut. Seni tanımak isterim.
28 bin olduk, çok uzatma, tamam mı?
Kaç?
28 bin.
40K geliyor.
Hadi 30'u görelim.
Hadi 30 olalım efendim.
30'da ne yapacaksın abi? 30'da bir şey var mı?
30'da ne yapacağım biliyor musun?
Güzel soru.
Beyliği görüyor musun alttan?
Hep böyle bel altı şakalar.
Ne alakası var?
Böyle şey abi.
Gülelim diye be.
<clears throat> Ama birazcık prodüksiyonda düşünelim ya.
Ankara güzelmiş ya. Ya gitmeyelim kalalım ya da yarın tekrar gelelim.
O kimdi, o kimdi, o kimdi, o kimdi?
Abi şunu prodüksiyona bir tane daha iyi.
Arkadan gelen gizemli abiyi soruyorlar.
Ya sen ne yalansın ya.
Kolpa Blood,
Abi yedik evde yemek
Mıstık
kolpa
yedik ya.
diyecektim sana ya.
Siz aç mısınız harbiden?
Blood.
Vallahi ben şunun içini biraz tırtıklayayım.
Oğlum ahladım ya, 150 lira daha atmışsın. Ufak ufak yaptım ya, bağırtma beni milletin içinde.
Bulut sen yayında bağış gönderdin mi?
Sen niye bize atmadın? Aras Blood iğnemli. Yollasana bir şeyler. 26'ya düştük.
Ha Blood Reyhanoğlu.
Vurayım mı Blood'a? Blood'a vursam 2000 kişi geri gelir mi? <laughs> Çok özledim lan o 2000 kişiyi. Neredesiniz oğlum ya?
Elektriği veriyordunuz bana Aşk ve Savaş'ta.
Ama orada ekmek parası için biz emir eriydik
Ne alakası var
Ya.
orada. İsteyerek mi yaptık?
kurban olduğum ya.
Aklıma geldi bak şimdi ya.
26 bin. Benim şu Instagram'ı bir takip etseniz Allah rızası için.
Kanka.
Mesut Can Tomay ne diyorsunuz? <laughs> Adalar Sokak Lezzetleri 2. Ali Biçim'in gözlüğünün modeli ne beyler? Ali Biçim'in gözlüğü mü var lan?
Benim gözlüğüm nerede lan? Ha bu.
Nereden gördüler ki baba?
Oh. Geçen de kız arkadaşımla fotoğraf paylaşıyorum. Cepten 100 lira fırlamış anasını satayım.
Bak kimdi o kimdi o diyorlar. Behzatçı ekibinin set çalışan abileri arkaya yemek yemeye gelmişler ve sektörel durumlardan ötürü yüzümüz görünmesi olur mu dediler. Tabii ki dedik biz de bir hasbihal ettik. Selam sabah.
İçindeki döneri yiyorum bak.
Bülent Mert'in yanına gelmediniz ya benle.
İçindeki döner aşkı bambaşka.
Moruk Karum AVM'ye gelmez misiniz Bülent Mert'in yanına?
SSK.
Hiç mi Vine izleyen yoktu?
Karım AVM ha?
Karum çok meşhur ya.
Bu kapıdan çıkarsan bir daha gelemezsin yavşak. Ben de bu kapıdan çıkarım.
Tuna hangi takımıydın?
Yok mu bu?
Tutmuyorum ya. Alakam yok abi.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Blood?
Ya çok stresli bir takım, söylemek istemiyorum.
Ama sen dans etmezsin, takım tutmazsın. Konu bambaşka bir yere gidiyor.
Fenerbahçe.
Abi yanda Özçelik Aspava'da Morpheus'a benzeyen bir abi var.
<laughs>
Lütfen ona bakın, bildiğin aynısı.
Morpheus'a benziyor.
Morpheus'a benziyormuş.
Berk. Bizden biri var mı? Bakabilir mi? Yan tarafta biri Morpheus'a benziyormuş.
Yanda.
Şimdi Morpheus kim diyecek birisi o direkt iptal et her şeyi.
Ben bilmiyorum kim o.
Yani Harry Potter
Rüya tanrısı var Morpheus.
Kan ağlıyor dedikleri şey bu bak, gözyaşları.
Kim kim?
yok lan, Morpheus Matrix mi?
Harry Potter mı?
Matrix miydi lan? Matrix.
Ha şey evet.
Kafam Harry Potter'daki şeye gitti. Öbür bir tane daha vardı ya.
Harry Potter'daki neye gitti?
Tuna'ya
Bizimle oynuyorsun Blood.
Ya çok karıştırdım.
En sevdiğin sinema filmi?
Mesut Tuna'nın gözlüğünü hiçbir şey demeden al kır 1000 TL cep bana.
Recep İvedik.
Benim canımın değerini 1000 TL zannediyorlar.
Takipçin için kırmaz mısın baba ya?
Lan canım gidecek. Ondan sonra beni kim izleyecekler?
Hayır
Gözlük diyor, gözlük. Ha, Tuna'nın gözlüğü mü senin gözlüğün mü?
Adam beni ikiye bölecek amına koyayım. Adamın gözlüğünü kır diyor.
Tuna'nın gözlüğünü ne?
Parayı çıkarsa al kır. Çıkarmıyor.
Moruk parayı çıkarsa da götüm yemez ki öyle bir şey.
Yok parayı çıkarsa ben vereyim kır.
Vallahi yapamam. Yok.
Oh.
Senin aspavan nerede lan?
Burada saklıyorum siz yemeyin diye.
Ver bakayım. Şuradan şöyle bir. O yan taraftaki Morpheus ne alaka ya? Doğru mu lan o?
Ya Mesut testo kolpa mıymış, çözdün mü adamı? Daha çözemedim. O gün vakit geçiremedik, o olay yaşandı ya. Ama çözeceğim. Galiba Mükremine chat. Testo ile beraber Mükremine gidilir mi? Ne diyorsunuz ya? O işin içinden çıkabilir miyiz içeri girmeden?
Ha?
Ben çok okeyim.
Ha? Emin misin?
Ha?
Gidilir mi gidilmez mi? Bir akıl verin hele ya.
Emin misin?
En son Oytun'a gittim.
Eminim.
Başıma gelmeyen kalmadı ona göre.
Çok.
Ya oğlum kendi canlı yayını açsana. Kendi kendine soru cevap yapıyor burada ya.
Ben chatimle konuşuyorum babacan.
Çetim oldu ha.
Senin bir sıkıntın mı var?
Of, kolayı özlemişim ya.
Bu yayın şu an kimin kanaldaydı?
Ali Biçim kanalında.
İşletmesi bana ait.
<laughs>
Adama çalışıyorum hala caz yapıyor, görüyor musun?
Siz şey nasıl karar veriyorsunuz ya? Mesela hangi videoyu benim kanala atsak mı falan?
Bir saat öncesinde karar veriyoruz ha.
Moruk iyi videolar bana giriyor.
Harbi mi?
Öyle böyle videolar Ali Biçim'e giriyor.
Mesela
Harbi bir dönem
<laughs>
tartışıyor musunuz?
tesadüfen öyle oluyordu ama.
Ha.
Ve en iyi video benim kanala çekilecek
Tesadüf.
Hiç.
diye.
Ben ağlamam zırlamam. Çünkü her videoda biz varız.
Güzel ya.
Ama çok iyi ekip işi ya.
İyiyse iyi, kötüyse de kötü.
Evet ya.
Hepsinin sorumlusu biziz. O yüzden iyisi ona girdi, kötüsü bana girdi. İyi olması için mücadele ederiz.
Sen niye racon yaptın ki şimdi ya?
Racon değil ki bu. Niye her konuşanı böyle konuşanı racon kesiyor zannediyorsun?
Mükremin Ankara'daymış.
<laughs>
Oo, ayağıma mı
<laughs>
Ciddi misin?
geldi yoksa?
Şu an mı gidiyoruz?
Testo'dan önce yiyor muyuz Mükremini?
Ben okeyim.
Nasıl ya? Ankara'da mıymış? Allah Allah.
Şu an Ankara'daymış.
Mükremin Hanım bizi çağırırsa sahura bu tayfa gideriz.
Sana da nasıl haber vermedi ki?
Kim abi?
Mükremin şu an çağırsa yanına gelir misin bizle?
Mesut'un arkadaşı.
Mükremin kim ya?
Oğlum sen hiç internete bakmıyor musun ya?
Hiç bakmıyorum.
Adam TikTok
Ekmek yiyoruz buradan, biraz aç bak şuraya ya.
Vallahi bakmıyorum.
Abi adam Amerika'ya gidip 10 tane içerik çıkartıyor. Burada senin TikTok'ta önüne düşen timeline'la ilgilenmiyor ki.
Ya ben günde 1,5 saat TikTok izliyorum ki zırva taklitler yapabileyim diye.
Harbi mi? Ben var ya haftada 10 dakika bakmıyorumdur TikTok'a.
Ne ya?
Vallahi.
Manyaksın sen, eğlence kaçırıyorsun. Yemin olsun eğlence kaçırıyorsun.
Ne bileyim çok zaman kaybı gibi geliyor ya.
Harcayacak daha iyi bir saat bulamıyorum gece.
Hadi ya.
Vallahi olsa harcarım ben. Beni biliyorsunuz yani.
Çay mı?
İçeriz. Güzel buranın çayı.
Yunus abi çay alabilir miyiz ya?
Çay içeriz ya.
Tatlı da var abi.
Ben tatlı, ben okey.
Yok baba daha ne tatlısı.
Evdeki tatlı çok iyiydi ya. Halka tatlısıyla şeker. Şekerpare bu arada benim çok sevdiğim bir tatlıdır. Herkes bilir.
Halka tatlısı da seversin diye düşündüm ama.
Halka tatlısını özellikle sen mi getirdin?
Evet.
Çok ayıp değil mi? Mesela insanın sevmediği bir tatlıyı zorla yemesi.
Hayır abi. Şerbetli tatlı ya, seversin diye düşündüm. Ankara'nın meşhur bir de.
Bak.
YouTube'da ne kadar dilenci var çok komik. Biz miyiz lan onlar?
Bu iki günlük bir şey değil ya.
Tolunay'la yayın yarın 8'de miydi Mesut? Açmıyor. Push telefonlarını açmıyor push. Bilme.
Tolunay iki semazen gördü. Bizi unuttu haliyle.
Tolu'yu aradım da gözünüzün önünde açmadı babalar.
Aa Mesut zirvede mi bırakıyoruz?
E tabi canım bu iş böyledir. Damakta kalacak şimdi zınk diye.
O zaman şöyle yapalım. Çayı gidelim evde içelim.
Olur abi.
Bir şey diyeceğim.
Sıyrılamıyoruz bir türlü.
Son bir horoz yap. Belki 30 olur. 30 olsun kapatalım.
Abi Ankara'nın ortası değil.
Geliyor. Bir şey diyeceğim.
Bari sokakta sokakta.
Çok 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 çok. Eşi dostu çağırın, horoz geliyor. 2000 kişi toplayın.
Hayır hayır hayır.
Horoz geliyor, sonra da alıyoruz.
Burada olmaz dayı.
Burada olur orası.
Kapının önü.
Ben deneyeyim. <clears throat>
Yok yapma.
Böyle yapıyorsun ama değil mi? Hani şu yani.
Delirtme yani. Abi eyvallah. Ulan çay söylemiştik doğru, unuttum onu.
Çay ikram ya. Geliyoruz zaten.
Hadi hadi. Son bir Denizli. Lojistik kapanış.
Ya manyak mısın oğlum? Dur 2 dakika ya.
Yapmıyor.
Hadi inceden kapatıyoruz.
Evet, Tuna'yı da yorduk. Evini önce işgal ettik.
Yok abi yok yok ya.
Sonra herifi sokakta gezmek zorunda bıraktık. Bir arabadan indirip kendi arabasına bindirdik ve araba kullandırdık. Aynalarını göremedi. Annesiyle, anneannesiyle bizi hanesine aldı. Daha ne yapsın ki bu herif yani?
Her zaman. Her zaman beklerim.
Vallahi chatte bizi yalnız bırakmayan bütün arkadaşlarımıza sevgiler, saygılar.
30 bin olduk. Hem de horozsuz. Hadi bakalım.
Allah sizden razı olsun. Yarınki ve bir sonraki yayınlarda görüşmek dileğiyle Tuna'ya ve Blood'a sonsuz derecede teşekkür ediyoruz. Çünkü Ankara'nın bu soğuğunda bize evlerini açtı ve bizleri ağırladı. Aynı zamanda yayında bağışlarını da eksik etmeyen tüm kardeşlerimize selam olsun. Unutmayın, her şeye rağmen Ulan Face.